Yüzyıllarca bilinen dünyayı dize getirmiş, gelmiş geçmiş en büyük imparatorluklardan biri olan Osmanlı İmparatorluğu on dokuzuncu yüzyılda hasta adam diye anılır olmuştu. İşte bu dönemde Osmanlı Devleti'nin finansal açıdan da en güçsüz olduğu dönemdi. Devlet-i Aliye'nin kurucusu Osman Bey döneminden beri tek lira dış borç alınmamışken bin sekiz yüz elli üçte Kırım Savaşı gelip çattığında ayakta kalmak için dış borç almaktan başka çaresi kalmamıştı. Ruslar hasta adam diye tanımladığı Osmanlı'nın fişini çekmeye karar vererek müttefik arayışına çıkmış ve dönemin süper gücü İngilizlere Osmanlı'yı beraberce yıkmaları konusunda teklifte bulunmuştu. Ancak İngilizlerin o dönemki çıkarları Osmanlı'nın yıkılmamasını gerektiriyordu. Bu anlaşmazlıktan fırsat bilen Osmanlı, İngilizler ve Fransızlarla flörtleşip ilk dış borcu almıştır. Bu borç karşılığında Mısır vergisi teminat gösterilmiştir. Dersaadet Tahvilat Borsası konusuna girmeden önce bilinmesi gerekenler. Galata Borsası'nın kökleri bin sekiz yüz otuz altı yılında Antoine Ducci'nin Galata'da kurduğu borsaya dayanmakla birlikte bu borsada daha çok kambiyo yani döviz kuru işlemleri yapılmaktaydı. bin sekiz yüz kırk yılında Kaime isimli kağıt para emisyona sokulmuştur. Uzun ismiyle Kaime-i Mutebere Evrak-ı Nakdiye, yani modern Türkçe'ye çevirirsek para yerine geçen kağıt anlamını taşır. Kağıt paralar birçok ülkede ilk basıldığı dönemde ciddi sorunlara sebep olmuştur. Bunlardan biri de el yazısıyla yazıldıkları için birçok sahtesinin piyasaya hızla sürülmesidir. İleride Kırım Savaşı patlak verdiğinde yine kaime basılacak ve tedavülde bulunan kaime miktarının artması faiz yükünü arttıracaktır. Tahvilat-ı Mümtaze, Esham-ı Cedide, sergi vesaireler çeşitli Osmanlı iç borçlanma senetleri yani tahvilleridir. Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üçte patlak vermiş, Osmanlı Devleti ve müttefikleri ile Rusya'nın karşı karşıya geldiği savaştır. Bu savaş ile birlikte Osmanlı Devleti ilk dış borcu alınca Galata'da finans çehreleri şenlenmişti. Osmanlı Devleti'nin finansörleri yani Galata bankerleri bin sekiz yüz elli dört yılında Galata borsasını kurdular. Meşhur hava oyunları işte bu borsada başlamıştır. İlk Osmanlı dış borcu dört Ağustos bin sekiz yüz elli dörtte Sultan Abdülmecit tarafından ilan edilen ferman ile resmiyet kazanmıştır. Bu borç ile birlikte Galata borsası dünyaya açılmıştır. Londra, Paris, Viyana ve Berlin borsaları kısmen de olsa İstanbul'a taşınmıştır. İlk borsa binası Havyarhan'dır. Günümüzde türev piyasalar olarak bilinen, o günün Osmanlısı'nda hava oyunları olarak adlandırılan işlemler sayesinde Galata borsası kısa zamanda popülerlik kazanmıştır. Yatırımcılar sabahları Havyarhan'da, akşamları ise birahanelerde işlemlere devam ediyorlardı. Bu yerlerden bir tanesi de zamanında birahane olarak işletilen Kanuni Esasiye Kıraathanesi'dir. bin sekiz yüz altmışlarda Galata bankerleri Havyar Han'ın karşısına komisyon hanı oluşturmuş ve buralarda finans imparatorlukları kurmuş idiler. Bankerler saraydan başlayıp vekir, vükela, memur ve subaylardan tutun İmparatorluğun en ücra köşesindeki tahıl meyve üreticisine, oduncusuna, kömürcüsüne ve her türlü esnafına kadar uzanan bir ağ kurmuşlardı. Hava oyunları İstanbul'un en popüler uğraşı haline gelmişti. Kısa yoldan zengin olmak isteyen halk borsayı kumarhaneye çevirmiş, varını yoğunu konsolit oyunlarında kaybetmeye başlamıştı. O dönemde İstanbul birçok iflas ve intihara sahne oldu. Hükümet tabii ki bu durumdan epey rahatsız olmuştu. Kanun borsa dışında her türlü kıymet evrak alım satımını yasak etmiş olmasına rağmen gezici simsarlar memleketin her tarafına yayılarak konsolit üzerinden hava oyunlarına bütün memleketi sokmuşlardır. Olayı daha iyi anlayabilmek için gelin hava oyunu nedir kavramaya çalışalım. Hava oyunu kavramı vadeli ve türev işlemleri tanımlamak amacıyla on dokuzuncu yüzyılda yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Havasını almak, havacıva gibi kelimeler işte bu oyunlardan türemiştir. Türev işlemler spekülatöre minimum sermaye ile kaldıraçlı işlem yapma imkanı tanımaktadır. Türkçe'ye hava oyunları Felemenkçe Windhandel kelimesinin aynen çevrilmesiyle oluşturulmuştur. Hava oyunları Osmanlı'da konsolidin ileri tarihte fiyatının düşeceğine ya da artacağına inanan yatırımcıların ona göre pozisyon almasıdır. Ancak konsolit fiyatının yükselip düşmesi spekülasyoncuların işine yararken yatırımcıların pek işine yaramaz. Çünkü içeriden bilgi alamayan kimsenin, ki bu kişiler devlet adamları ve Galata bankerleridir, bu oyunlarda kazanma şansı yoktur. Dönemin borsa komiseri Abidin Paşa kitabında banker ve simsarların nasıl halkı sıkça fiyatın yükselip düşeceğine dair kandırdığını çeşitli örneklerle açıklamıştır. Nitekim bu simsarlar halkı kandırmadan, yani birilerini daha doğrusu kandırmadan konsolit üzerinden para kazanmasının imkanı yoktur. Çünkü birisinin kazanırken birisinin kaybetmesi gerekmektedir. Konsolit, Osmanlı Devleti iç borçlanma senetlerinin konsolide edilmesi, yani ödemelerinin ileri tarihe alınması ve bu tahvillerin yıllık yüzde beş faizle Osmanlı İmparatorluğu genel borçları adında birleştirilmesidir. Halk bu tahvillere konsolit adını takmıştır. Bu birleştirme işlemi Fuat Paşa'ya İngilizlerin verdiği akılla padişahı ikna etmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Fuat Paşa'nın asıl amacı bu eski borçların konsolidasyonu değil, yeni bir kredi sağlamak için batılı sermaye gruplarını ikna etmekti. Bu yeni tahvillerle Osmanlı Devleti'ne epey zarar vermiş kaimelerin de toplatılması planlanıyordu. Kaime kağıt para olmasına rağmen üzerinde faiz olduğu için daha çok tahvil ve bono muamelesi görmekteydi. Hükümet dört Şubat bin sekiz yüz altmış ikide ilk adımı atıp yabancı ülke temsilciliklerine Galata Borsası'nı düzenleyen bir kanun teklifi göndermiştir. Ancak Galata Borsası'nın Osmanlı himayesine girmesi, yani resmileşmesi ancak bin sekiz yüz yetmiş üçte yayınlanan nizamname ile isminin de Dersaadet Tahvilat Borsası olarak değiştirilmesiyle gerçekleşmiştir. İsminden de anlaşılabileceği üzere borsada şirket hisselerinden ziyade devlet tahvilleri işlem görmekteydi. Nitekim o dönemde Osmanlı Devleti'nde borsada at koşturabilecek çok fazla şirket yoktu. Sultan Abdülhamit'in çok güvendiği bir isim vardı. Arnavut kökenli Ahmet Dino'nun oğlu Abidin. Sultan Abdülhamit Abidin'i sadrazam yapmak istiyordu ancak çok genç yaşta olduğu için tepki çekeceğini düşündü. Sadrazam yapmak yerine onu borsa komiserliğine atadı. Abidin Paşa borsa komiserliği yaparken bir de kitap yazdı. Kitabında konsolit oyunlarının kumardan farksız olduğunu söylemektedir. Gelin kendi kaleminden hava oyunlarını bir dinleyelim. Borsada bir adam çıkar, on bin konsolidin havasını elli kuruşa satarım der. Ancak kendinde belki fiziken hiç konsolit yoktur. Başka bir adam çıkar, ben hepsini alırım diye bağırır. Ama bu adamın da cebinde belki bir kuruş parası yoktur. Bu durumda ortada gerçekte olmayan on bin konsolidi ortada gerçekte olmayan nakit parayla alınmış oluyor. De ki konsolidin fiyatı yükseldi. Bu durumda konsolidin havasını alan kar ederken satan zarar eder. Hava konsolidin fiyat farkını belirtmektedir. Hava oyunlarına ilişkin davalar normal mahkemelerde hükümsüz idi. Anlaşmazlıklar borsa meclisinde görülürdü. Kararı kabul etmeyen borsadan şutlanırdı. Yani hapis ya da haciz gibi bir durum söz konusu olamazdı. Kolluk kuvvetleri gecenin bir yarısı gelip sizi evinizden alıp götüremez. Borsa içinde bulunmaya yetkili olanlar mübayacı, oyuncu ve tellal olarak üç sınıfa ayrılır. Hepsi altı yüz kişiden biraz fazladır. Mübayacıların ikişer tane uşağı bulunabilir. Oyuncuların da birer tane uşağı bulunabilir. Tellalların uşağı bulunmaz çünkü buna ihtiyaçları yoktur. Mübayacı bugünkü anlamı ile dealer'dır. Kendi adına menkul kıymet alım satım yapması yasaktır. Dışarıdan gelen yatırımcılar konsolit alma işlemi için mübayacıya ihtiyaç duyarlar. Bu bahsettiğimiz üç gruptan değilseniz borsaya girmeniz yasaktır. Mübayacı belli bir kapora karşılığında yatırımcının adına borsaya gider ve konsoliti alır ya da satar. Mübayacı kar ya da zarar fark etmez sizin her bir konsolit işlemi için yirmi beş kuruş komisyon alır. Mübayacı aldığı para karşılığında bir senet ya da bir beyan vermek zorunda değildir. Bazıları bordro isimli şu kişi için şu kadar konsolit aldım gibi bir evrak verebilir. Ancak kanunen geçerliliği yoktur. Mübayacının güvenilir olması gördüğünüz gibi şarttır. Mübayacının kendi adına işlem yapması güya yasaktır.
Ancak bir denetleme mekanizması olmadığı için kimse işlem görüp görmediğini bilemez. Mübayacı müşterisinin ismini kendi özel defterinde tutmaktadır. Kendi kendini denetleyen bir pozisyondan bahsediyoruz. Kulağa biraz saçma geliyor değil mi? Oyuncular kendileri için konsolit alıp satarlar. Vazifeleri bundan ibarettir. Tellallar ise bir mübayacının emriyle alıp satarlar. Yani kendi isimleriyle işlem göremezler. Mübayacı için alıp satarlar, onun ismini vermeye mecburdurlar işlem yaparken. Dersaadet Tahvilat borsasında sekiz tür işlem vardır. Bunlar almak, satmak, setilanç, bahşiş, duble, repor, depor ve arbitrajdır. Bu işlemler hakkında detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar Abidin Paşa'nın Borsa Risalesi Hava Oyunları kitabını okuyabilirler. Bu arada kitabı günümüz Türkçesine çevirip anlamamızı sağlayan Celali Yılmaz'a ve Vakıfbank Kültür Yayınları'na buradan teşekkürlerimizi iletelim. Arkadaşlar bu bölümde fazlaca yeni tabir öğrendik. En sade haliyle Osmanlı'da borsayı anlatmaya çalıştık. Ancak merak etmeyin, daha Galata bankerleri ve Osmanlı finans tarihi hakkında birçok çalışmamız olacak ve bu şekilde geçmişte neler olduğunu öğrenerek kendimizi geleceğe hazırlamaya devam edeceğiz. Unutmayın arkadaşlar, bilgi güçtür. Bu çalışmayı yaparken kaynak olarak zamanının borsa komiseri devlet adamı Abidin Paşa'nın kitabının yanında Haydar Paşa'nın Galata Bankerleri isimli kitabını da okuyarak bilgi sahibi oldum. Ayrıca açıklamada linkini bulabileceğiniz Dergi Pak'ın paylaştığı makalesini okuyarak da güzel bilgiler edindim. Tabii ki burada anlattıklarımız devede kulak kadar arkadaşlar. Daha detaylı bilgi edinmek isteyen arkadaşlar bu bahsettiğim kitapları okumalı. Ayrıca başka kaynak bilen arkadaşlar varsa ya da değerli yorumları paylaşmak isteyen arkadaşlar varsa bizimle paylaşsınlar ve seslerini dünyaya duyursunlar. Ozdask'ta kalın, hoşça kalın efendim.